Ultrahızlı Optik ve Lazerler Laboratuvarı'na hoş geldiniz. Bu laboratuvarda ultra hızlı ve yüksek güçlü fiber lazerler ve çeşitli uygulamalar üzerine çalışıyoruz. Ultra hızlı lazerler bilimsel araştırmaların yanında gittikçe artan bir şekilde yüksek teknoloji endüstriyel uygulamalarında kullanım görmekteler. Bunlar aslında günlük hayatımıza da dolaylı olarak girmeye başladılar. Örneğin çatınızda bir fotovoltaik güneş pili varsa bu güneş pilinin yüksek performanslı bir lazerle işlenmiş olması fabrikasyon sırasında çok büyük bir olasılık. Bir başka örnek tabii ki femtosaniye katarak ameliyatı gibi tıbbi uygulamalar. Ultra hızlı atımlarla bu işlerin yapılmasının şöyle bir esprisi var. Ultra hızlıdan kastımız pikosaniye veya daha kısa süreler içerisinde yüksek bir enerji miktarını malzemenin üzerine odaklamak. Pikosaniye saniyenin milyon kere milyonda biri ve bu süreler içerisinde enerjiyi odakladığın zaman malzemenin civarını henüz ısınmaya vakti olmadan odakladığınız noktayı buharlaştırabiliyorsunuz. Ve bu tabii ki örneğin beyin ameliyatları gibi civar dokunun zarar görmemesinin büyük önem kazandığı uygulama açısından çok önemli. Biz burada yüksek güçlü lazerleri geliştirmenin yanı sıra bunların çeşitli uygulamalar üzerinde de araştırmalarımızı yürütüyoruz. Örneğin bugünlerde femtosaniye lazeri kullanarak, kendi geliştirdiğimiz lazeri kullanarak beyin dokusunun kontrollü bir şekilde ve ısınma olmadan yok edilmesi üzerine çalışıyoruz. Böyle uygulamaların yanı sıra daha uzun vadede e, günlük hayatımıza girebilecek olan çalışmalarımız da var. Örneğin femtosaniye atımları kullanarak nöron hücrelerinin uyarılması e, ileride nöron fotonik arayüzlerinin oluşturmasının temelini atabilir. Son olarak bahsetmek istediğim diğer bir uygulamamız nano yapıların oluşturulması. Kendi geliştirdiğimiz bir tekniği kullanarak femtosaniye atımlarla nano yapılar oluşturuyoruz ve bir oluşan yapı bir başka yapıyı aynen domino taşlarının birbirini devirmesi gibi oluşturarak ilerliyor ve bu sayede limitsiz derecede geniş alanların üzerinde nanometrik hassasiyette yapılar oluşturabiliyoruz. Bu ve benzeri çalışmaların lazerlerin gittikçe günlük hayatımızda ve endüstriyel uygulamalarda önemi arttığı dönemde bizi ne kadar heyecanlandırdığını tahmin edebilirsiniz.